Kurban eyle, beni özene. Bakın bunu da nasıl yazmışım, yorumda bekliyorum. Evet, evet. Sevdana der, derinden yanarım. Ben seni andıkça ağlarım. Beni bağla, aşka gönülden kurban eyle, beni özene. Satır, saftır kalbi Niyet halistir. Allah'a gönülde vermiştir. Huda sevdasına ağlıyor. ağlıyor. Kurban eyle beni özüne. Gökçe oğlu yan yana yana. Kurbandır benim canım sana. Sevdanla yürekten yanarım. Kurban eyle beni özüne. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın abone olun. Kanalım ücretsizdir. Her video yüklediğimde sizlere geliyorum.